Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz Web üç platformlarını paylaşıyoruz. Bunlardan hani yaklaşık bir dört beş tane proje olmuştur. En başlarında Pixie'den falan bahsetmiştik, Main'den bahsetmiştik. Bunlar listelendi. Tabii ki çıkışları da oluyor. Onun dışında yeni olan projeleri de elimizden geldiğince sizlere paylaşmaya çalışıyoruz. Bu projelerden bir ya da birkaçı ciddi anlamda böyle majör borsalara girmesi durumunda kazanmış olduklarımız bize güzel bir kazanç sağlatacağı için, onun için Web üç platformlarını atlamadan eksiksiz bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hoşunuza giden olursa ya hepsini ya da içinden birkaçını değerlendirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi bugün arkadaşlar D T T D adında bir Web üç platformundan bahsedeceğim. Aynı bundan önceki platformlarda olduğu gibi bunun bir avantajı, bir değişikliği, bir farklı noktası N F T'leri de kendi içerisinde barındırıyor. Yanılmıyorsam level seviyeleri var. altıncı levelden sonra kendi N F T'nizi de ekleyebilme fırsatı sunduğundan bahsediyor. Tabii ki bunlara değineceğim ama onun dışında bizim burada günlük görevlerimiz var ve dot veriyor. Polkadot değil arkadaşlar. Polkadot değil, tamam mı? Dot adında kendi tokeni var. MetaMask üzerinde Ethereum ağında değil ama Ethereum ağında bir MetaMask cüzdanımızı, airdroplar için kullanmış olduğumuz cüzdanımızı bağlayarak sisteme giriş yapıyoruz ve günlük görevler var. İşte mesaj at, mesaj cevapla, takip et, başka birisi seni takip etsin. Bir de günlük girişler olmak üzere yaklaşık ona yakında dot kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Her günde yani on saniyenizi ayırarak bu görevleri gerçekleştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Dilerseniz neler yapmanız gerektiğiyle ilgili hazırladığım videoyu izleyelim. Ondan sonra videomuza devam edelim.
Şimdi arkadaşlar MetaMask'ımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle MetaMask'ımız açılıyor. İzin veriyoruz. Confirm diyoruz ve cüzdanımızı bir daha şöyle son onayımızı veriyoruz ve giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Buraya kullanıcı adı yazıyorsunuz. Cool enough diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tamam, cüzdanınızı bu şekilde bağlıyorsunuz. Şuraya tıkladığımızda arkadaşlar burada zaten yazıyor. İşte ödülleriniz, paylaşım, profil, e, iletişim kısmı yukarıda. İşte kendi balansınızı asset kısmından görebiliyorsunuz. Bütün N F T'lerin e, hani etiket kısımlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz falan filan. Hani burada çoğu şeyi paylaşmış zaten bizlere. Wallet kısmına girdiğimizde de zaten hani cüzdanımıza ekleme, çıkartma falan bu işlemleri burada gözlemleyebiliriz. Benim bağlamış olduğum cüzdanım zaten kendi MetaMask'taki cüzdanımı bağladım.
Tamam mı? Onun dışında arkadaşlar e, asset kısmına girdiğimde görmüş olduğunuz üzere herhangi bir şey yok. Şu kısma tıkladığımızda da reward kısmı vardır. Reward kısmında da görmüş olduğunuz üzere her gün arkadaşlar görevler oluyor. Mesela giriş yaptığınızda bu projenin kendi tokeninden görmüş olduğunuz üzere mesela iki tane alabiliyorsunuz. Levelinizi de şuradaki X P'leri arttırarak, işte mesaj göndererek, mesaj alarak, e, takip ederek, e, hani başka kişileri e, takip alarak, takip ederek buradaki tikleri gün içerisinde de doldurmaya çalışın. Bütün e, görevleri de e, toplamakta fayda var. Referans özelliği görmüş olduğunuz üzere var. E, referanslarınız beş, on, on beş, doksan dokuz gibi dot tokeni kazanabilirsiniz. E, level üç olmaları e, gerekiyor. Bu arkadaşlarınızın da referanslarınızın da bilginiz olsun. Şurada bakın yukarıda sağ üstte elli iki tane mesela elli üyelikten dolayı geldi. iki de günlük katıldığımdan dolayı geldi. Şimdi burada yapacağımız işlemlerden bir tanesi ana sayfaya gelelim. Mesela World for, e, Game Farmer var. Takip edelim. Personal kısmına gelip tamam mı? Atıyorum. Burada mesela beni arattırdınız. M diye arattıralım. Mur diye arattıralım. Birkaç kişi çıkar muhtemelen. Bakın Murselim falan var. İşte Murat falan filan. Mesela ona tıkladığımda burada bakın D M kısmı var. D M'den mesaj atabilirsiniz. Hi diye Murselim mesela. Belki Türk olabilir, bilmiyorum. Hi diye. Tamam, attım. Ne oldu? Şuraya tekrardan geldim de ödül kısmına. Bakın bir tane mesaj gönderdim. otuz X P ve beş dot daha kazandım. Ve bu hemen de level atladım görmüş olduğunuz üzere. Üçüncü level olması gerekiyor referanslarınızın da, bilginiz olsun. Onun dışında birisinden mesaj alırsanız, tamam mı? Siz bana mesela mesaj atın. Ben bugün, e, oturum tek tek mesaj yazarım. E, herkese en azından bir A derim, merhaba derim falan filan hani, tamam mı? E, bu şekilde, e, buradan da yüz X P ve bir dot kazanacağım. Başka kişileri takip ederseniz, sizi takip ederlerse yine aynı şekilde buradan ekstradan dot kazanabilirsiniz. Onun için her gün, e, gidip de hani herkese tık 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 takip etmeyin. Tek tek takip edin ki bu günlük, e, görevleri bu şekilde tamamlayın. Tamamlamakta da bu kadar böyle bu şekilde fayda var. Onun dışında dediğim gibi hani ben ortak nokta yine olurum. Following kısmında beni takip edenler, benim takip ettiklerimi bu şekilde gözlemleyip siz de birbirinizi takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Onun dışında şu an için herhangi bir şey yok.
Verilen dotlar ilerleyen dönemlerde listelenirse muhtemelen cüzdanımıza yansır ve cüzdanımızdan da çıkış yaparız. Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bununla ilgili de ekstradan bilgi paylaşmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz üzere cüzdan bağlayarak gerçekleştirebileceğiniz bir proje. E, telefonda onay kısmında sıkıntı olduğu için e, telefon ve mail onayı yapmadan ilerledim. Bunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir platform, uygulama. Katılmak isteyenler katılabilir. Elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Level altı olduktan sonra N F T kısmı olursa bunu duyurularda ya da gerekirse videoyla da, e, yeni bir videoyla da yine sizlere anlatmaya çalışırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.